Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakkaldaki bulduğum en ekşi sakızları aldım. Bakın ekşi yüzler var arkadaşlar. Bir tane turuncusu var. Hepsi mavi. Sadece turuncunun üstünde ekstra yazdığı için turuncuyu aldım arkadaşlar. Ve de on üç tane arkadaşlar. Bakkaldaki en ekşi sakızları aldım. Yeni gelmiş bakkala. O yüzden aldım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olur musunuz arkadaşlar? Daha kolay olsun diye hepsini birden yiyeceğim arkadaşlar. Ve de daha hızlı olur. Ben hepsini açasıya kadar videoyu durduruyorum. Durdurdum. Arkadaşlar son turuncu olan kaldı. Onu da açıyorum. Açtım. Oha, bunun rengi de turuncu. Arkadaşlar mavi olan paketlerin rengi mavi. Turuncu paketlinin kahverengi. Acaba kolalı mı lan bu? Neyse. Arkadaşlar ben bunların hepsini birden nasıl yiyeceğim? Abi şaka. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar hepsi yere dökülüyor. Arkadaşlar lan arkadaşlar. Hı. Düzelttim arkadaşlar. Karanlık oldu. Ya neden telefon durmuyor hiçbir yerde? Heh, heh şükür. Arkadaşlar neredeyse bir milyon tane çöp çıktı diyeceğim, yalan olacak. on üç tane çöp çıktı. Sakızdan çok gibi gözüküyor ya çöpü. Sakızın çöpü sakızdan çok gibi gözüküyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu çöplere bakın. Bunların hepsi sakızın çöpü. Hı. Ay, şimdi hemen yesim geldi ya. Hemen yemek istiyorum. İki tanesi buraya ya da daha çok koy. Arkadaşlar hepsini doldurdum elime. Bismillah. Sadece bu kadar kaldı on üç taneden. Konuşamıyorum lan. Ne?
Arkadaşlar, videonun sonunda inşallah kusmam. Ya Rabbim bana yardım et. Daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Hepsini okuyacağım. Ultra ekşi. Arkadaşlar, bu kırmızı gibi ya. İnşallah bu acı değildir ya çok. Üç tane kaldı. Bu en sona. Çünkü bu ultra ekşi. Ağzımda şu an on iki tane sakız var.
Arkadaşlar, sıra Ultra'da. Ağzımda on üç tane sakız var. Şu an çok ekşi. Hmm. Arkadaşlar, ben birazcık hastayım. Burnumu çekiyorum. Az önce de çekiyordum anlamışsınızdır önce. Ve de ona rağmen size güzel ve de eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen abone olup like atar mısınız? Çiğnedikçe daha çok ekşi oluyor. Zor konuşuyorum şu an. Zor konuşuyorum şu an.
Arkadaşlar cidden çiğnedikçe daha çok ekşi oluyor. Arkadaşlar bu sakızı ağzımdan çıkaracağım. Videoyu durdurup sakızı ağzımdan çıkaracağım ve de bitiş yapacağım. Bir dakika. Bunların içi ekşi, merak ettim. Ey ekşi. Ey. Cidden ekşi. Arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve de yorumlara yazın. İşte böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve de like atın. Ve de bye bye.